Seda mı, Dilara mı?
Fikir soralım mı? Hiçbir fikirleri var mı? Tahmin.
Seda, sence bu senin tabağın mı?
Senin tabağın mı sence?
Şimdi buradan baktığımda gerçekten anlayamıyorum.
Hı hı.
Şu çaprazlıkta ayırt edilmiyor.
Tatlına güveniyor musun?
Çok güveniyorum.
Çok güveniyorsun.
Sadece bir hatam var. Onu da so- şimdi söylemiyorum.
Sonra.
Dilara.
Dilara sen ne düşünüyorsun?
Ben her zaman güvenirim yemeklerime, evet.
Güveniyorsun. Bu dokuzluk tabağın senin olduğunu düşünüyor musun?
Düşünüyorum.
Pekala, herkes emek verdi. En iyisini çıkarmaya çalıştı. Ama bu tadımda sadece biri ilk çeyrek altını kazanacak. O da... Hadi açalım görelim. Dilara.
Aa, göremedim ben sizden.
Tebrik ediyorum.
<laughs> Sağ olun.
Tebrik ediyorum. Bir tek senin tatlının üzerinde yumurta yoktu.
Teşekkürler.
Ve gayet de olmuş. Tadı da çok güzel.
Tebrikler.
Teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum.
Çok sağ olun.
Evet. Seda, sen de diyordun ki benimki de aslında güzel oldu bir
Seda,
Şefim.
hata hariç.
bir gelir misin?
Tabii ki.
Birincisi kenarı yanık. O ya, yani evet, kızarmış işte.
Yanık mı? Kızarmadı bile şefim ya.
Gel.
Bakayım.
Şimdi senin kızarmadı dediğin şey bir kere dibi.
Şu neresi biliyor musunuz? Bir anlatabilir miyim?
Şu.
Şurası.
Benim rahatsız olduğum durum bu. Yani omlet, sabah kahvaltısında ben omlet isteseydim ve sen bana bunu getirseydin, hani bir Fransız tost gibi falan düşünebilirdim.
Şimdi Suna şefim, tabii ki öncelikle sizden hani böyle sürekli yüksek puan alıyorum ya, ona alışmışım bir şey oldu.
Evet, bir hayal kırıklığı.
Yalnız baktığımda mesela Ceylan'ın muhallebisini orada açamadınız. Yani aç açamadı, çok katıydı.
Hı hı.
İşte Nurcan'ınki başarılı değildi gerçekten.
Yo. Mesela Ceylan'ınki katıydı.
Evet, suyla açtığı için şefim, <laughs> suyla açtığı için bununla benim tabağımın tadı aynı değerde olamayacağını düşünüyorum.
Fakat ama bak. Evet. Şimdi ikiz, ikinizin de üzerinde yumurta var mıydı? Benim için aynı. Hiç fark etmez.
Vardı fakat bir de şu var, siz buna siz buna yanık diyorsunuz.
Hiç fark etmez.
Bu yanık değil, bu neresi onu söyleyeyim.
Fazla kızarmış, kurumuş.
Şimdi şöyle cam kasemiz var ya, kenar kısmı.
Hı hı. Hı hı.
Bu yumurtalarda niye zaten böyle kızarmadı bilmiyorum. Ama ben bunun kesinlikle diğeriyle, özellikle ve özellikle orada olmayan bir tabak var.
Hı hı.
Burada olmayan bir tabak var. Onlarla aynı e, puanı almasını şu an kabullenemiyorum.
Ya bana omlet yapıp getirmişsin.
Ben omlet yapmadım şefim.
Omlet yapıp, bir dakika, bir dakika ben yanlış mı görüyorum?
Hiç, onu o şekilde parçalarsanız omlete değil menemene de benzer.
Tamam, tamam. Bak şimdi bu ne? Yumurtanın beyazı.
Ne? E, tamam.
Tamam. Yumurta.
Hepsinde var yumurtanın beyazı.
Hayır.
Bir tek Dilara'da yok.
Burada var mı?
Hayır, ona bir şey demiyorum bakın.
Tamam. Burada da var.
Var, var.
Altı, altı, altı.
Ama ben de diyorum ki burada bir de olmayan bir muhallebi var.
Ben hiç onu değerlendirmiyorum. O beni hiç bağlamıyor.
Niye? Niye değerlendirmiyorsunuz?
Çünkü ben bunu yemem. Onu da yemem, onu da yemem. Çünkü <laughs> üzerinde bir omlet var. Ben onları yemem. Ben tatlı istedim.
Ben tatlı yaptım.
Dolayısıyla benim için bu da aynı, o da aynı, o da aynı.
Benim için kesinlikle değil ve hani asla size saygısızlık yapmak istemiyorum.
O senin için.
Bu tabak ve özellikle bu tabak aynı puanı almamalı.
Alır, alır. Benim için bunlar de geçersiz tabak oluyor. Yani nasıl çiğ tabak geçersiz sayılıyorsa benim için de bu Geçersiz bir tabak sayılıyor.
Ben bir şey demek istemiyorum. Ayrıca da omlete benzemiyordu. Siz onu böyle didik didik ettiğiniz için omlete döndü.
Bayağı yumurta, bayağı şey yumurtanın akından yapılmış diyet omleti gayet güzel olmuş.
Yok hayır, yani daha kesilmeden üstünde ne yazık ki e, yumurtanın akı bariz bir şekilde görünüyordu.
Omlet şeklinde duruyor, evet, evet.
Suna şefim, karar verdiniz mi?
Evet, ben bugün kimi koruma altına alacağıma da karar verdim. Günün sonunda kararımı açıklayacağım.